Gerek kendi otomobilinizle veya toplu taşıma araçlarıyla evden işe gidiş süreniz diyelim ki 30 dakika. Ve bisikletle giderken de yolunuzu uzatan bir rota izleyerek bu süre bir saate çıkmış olsun. Bu halde bile her yönden karlısınız demektir. Şunu unutmayın ki otomobil veya toplu taşımaya verdiğiniz parayı kazanmak için yine kendi zamanınızı ve iş gücünüzü harcıyorsunuz. Bisikletle sabah işe giderken ve akşam iş dönüşü yapacağınız fiziksel aktivite vücudunuzu daha dinç tutacaktır. Bisiklet konvoyları şehir içinde belirli hatlar üzerinde belirli saatlerde giderken ara duraklardan da bisiklet trenine dahil olabilir veya konvoydan ayrılabilirsiniz. Bisiklet treni uygulaması aynı bölgede oturan ve aynı hat üzerinde sürekli giden kişilerin bir araya gelmesiyle mümkün oluyor. Bu şekilde istenen her bölgede bu sistem uygulanabiliyor. Bisiklet trenlerinin her birinde bir öncü lokomotif oluyor. Öncü lokomotif öncülüğünde katılımcılar her gün aynı yerde buluşuyor ve aynı saatte pedal çevirmeye başlıyorlar. Öncü lokomotif her gün aynı sabit hızla giderek belirli duraklara aynı zamanda ulaşıyor. Böylece diğer durak saatlerinde de bisikletliler dahil olabiliyor. Bu sistemin uygulanabilmesi için her bölgeye göre mobil aplikasyon hazırlıyoruz. Mobil aplikasyonumuz sayesinde bisiklet treni konvoylarını takip edebiliyor ve istediğiniz yerden dahil olabiliyorsunuz. Bisiklet konvoylarının hangi yollardan hangi saatte geçiş yapacağı bilindiği için bölgelerdeki emniyet ve trafik birimleri ile belediye trafik zabıtaları gerekli tedbirleri sağlıyorlar. Bisiklet treni sistemini ilçe ilçe kuruyoruz. Bu konuda belediyeler üzerine büyük görevler düşüyor. Bunun için ilçe belediyeleri ile görüşmeler yapıyoruz. İlçe ilçe yapılan çalışmalar daha sonra ilçe rotalarının birbirine eklenmesiyle şehrin tamamına yayılması sağlanıyor. Bisiklet sağlıklı, sosyal, çevreci, ekonomik, eğlenceli ve basit ulaşım aracıdır. Bisiklet sürme koşullarını iyileştirmek ve bisiklet sürücülerinin artması için mücadele ediyoruz. Bisiklet İnisiyatifi topluluğuna katılarak bize yardım edebilirsiniz. Birlikte yaşanabilir şehirlerde bisikletli mutlu insanların sayısını arttırabiliriz. Bisiklet İnisiyatifi zincirinin bir halkası da sen olabilirsin. Bizi web sitemizden, sosyal medya hesaplarımızdan, haber sitemizden, televizyon programlarımızdan izleyebilirsiniz.